Hesabımı agam. Sus. Arkadaşlar şimdi bir önceki videoda bir arkadaşın görevini yapacağım. Robotlara vurmak yasak. Arkadaşlar hep oyuna botlar geldiği için yanıma şey bir arkadaşımı aldım. Ama arkadaşlar beni duymuyor. Onunla mesajlaşıp video çekeceğim diye bana yardım etmesini söyledim. Ama ben kesinlikle duymuyor. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar buraya geçiyorum, çok uzun sürüyor bunun olması. Arkadaşlar geçtik, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar kaç tane robot var? İki tane robot var arkadaşlar. Ya bir Arkadaşlar şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar videonun kısa olması için bazı yerleri kesebilirim, yani boş yerleri kesebilirim. Arkadaşlar size şöyle bir şey diyebilirim ya, farklı bir şöyle bir şey yazsa yapabilirim. Hayvanlara vurmam yasak, bu daha zor bir görev olabilir, onu söyleyebilirim. E, hayvanlara vurmak daha zor yani, öyle yapabilirim siz de isterseniz. Yoruma birisi yazarsa yaparım. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar sol alt tarafta su var, ona vurmam yasak. Arkadaşlar geniye vurmam yasak olsun mu? Ya da yapmayacağım arkadaşlar öyle bir şey. Arkadaşlar bir türlü kurtulamadık şu adamlardan. Arkadaşım da olsa alır, alabiliriz belki maç ama zor. Arkadaşlar öleceğiz herhalde şimdi biz. Arkadaşlar maalesef kaybettik bunu. Arkadaşlar farklı yerlerden ses geliyorsa bir tane e, bir arkadaş var, ona bir şey söyleyeceğim.